Arkadaşlar merhaba.
Ay. <laughs>
Arkadaşlar bir takipçim için özellikle söz vermiştim. Üçlü Kinder sürpriz açacağım ve Pelin hepsini açar mısın?
Ha.
İçinde ne var? Evet.
Ha. Anne bırak. <laughs>
Eğer izliyorsa takipçimize gelsin bu arada.
Şöyle hemen.
Shortlarda yetiştiremiyorum üçünü birden. Çok uzun zaman alıyor kurulum o bu şu. O yüzden video olarak çekmek istedim. Şimdi bakalım üçünden ne çıkacak. Bu arada pandayı bulduk arkadaşlar. Shortlarda mevcut. Henüz yüklemedim tabii. Belki yüklemiş olurum.
Bir. Bak annemin yapışını yapıyorum.
Bir.
Annem kısa videolarda ne yapıyor?
Ne yapıyorum?
Bir. Atıyor. Atamam şu anda kırlı.
Kırılır.
İki. Ve üç. Üçüncüyü açıyorum.
Aç bakalım. Sana yardım edeyim istersen. Ya da sen aç, ben kurayım.
Hayır ya, ben kurmayı <laughs> seviyorum. Sen de aç istersen.
Tamam.
Çok güzel açtım.
Ben de açayım arkadaşlar. Iy, Marmara'ya bak.
Dur, sesini çıkaracağım.
Sesini çıkaramazsın çünkü erimiş.
Çıktı.
Ay çok erimiş.
Ama ses vardı.
Çok erimiş arkadaşlar. Yani bu ikisi de normal arkadaşlar. Turuncu çıkmadı. Turuncu nerede? Bakınız bunlar özel.
<gasps>
Bunlar normal olarak geçiyor.
Azıcık bir bakayım dedim. Çok güzel çıktı.
Aa, değişik bir şey çıktı bunda da. Kuralım bakalım. Aa, çok güzel bir şey çıktı.
Benimkinden yok.
Pelin bundan da yok. Kuralım arkadaşlar. Sonra diğerini açacağız çünkü. Pelin'cim biraz.
Onu ben açarım.
Hı hı. Ben Pelin'e yardım ediyorum. Pelin istersen ben bunu kurduktan sonra ona geçeyim. Sonra sen buna geç.
Ben yaparım.
Öyle mi? Böyle ikimiz birden kuruyoruz. Ekrana bakan kimse yok.
Bakarak yapamam. <laughs>
Arkadaşlar bakarak yapmaya çalışacağım. Bakarak yapmaya çalışacağım diyorum ama bakmıyorum. Nasıl yapayım?
Ben de.
Zaten çok zorlanıyorum bu kurulumlarda.
Bu niye girmiyor?
Bu niye girmiyor peki?
<laughs>
<coughs> Bu neydi şimdi? Şimdi bu böyle duracak. Tamam, anladım. Bu da böyle duracakmış. Şöyle. Şöyle diyor. Tamam. Çözdüm burasını. Evet, şimdi yüzünü getir diyor. Şuraya diyor. Bu bir koala mı acaba?
Ne? <laughs>
Bilmiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel çünkü bu bizde yoktu. Evet arkadaşlar bakınız. Bir tane çok güzel koala değil mi bu Pelin?
Sanırım.
Şu çıktı ve gerçekten çok güzel. Şöyle aşırı beğendim.
Yani bilmiyorum. Çok çok güzel. Pelin sen?
Girmiyor.
Tamam, sen diğerini açar mısın? Ben şimdi biz ilk çıkanı gösterdim. Yok, diğerini aç. Yeni olan yumurtayı aç.
Böyle hareket ediyor böyle.
Evet. Sen yeni olanı aç. Pelin açsın arkadaşlar. Pelin sen kamerayla arkadaşlarla konuş. Ben hemen bunu yapıyorum bir köşede. Bakıyorum şimdi.
Hadi bana baksana. <laughs>
Sana bakamayacağım.
Şimdi pıt sesi gelir mi acaba?
Pıt sesi mi?
Sus be. <laughs>
<laughs> Ama çok komik oldu Pelin.
Sus.
<laughs>
Bunun şeyi iyi. Erimemiş. <laughs> Aa, özel çıktı.
Özel mi çıktı?
Evet.
İnşallah onda da panda çıkar. Sanki pandamız yokmuş gibi. Ya ben niye bunu...
Özel.
Pelin de özel çıktı. Pelin hemen...
Normal böyle, özel böyle annemin dediği gibi.
Evet.
Ve açıyor.
Ne oldu? Açarken...
Bu ne be?
Ne oldu, beğenmedin mi?
<laughs> Yani bir ilk bakışta
İlk bakışta pek beğenmedin gibi.
gözüme güzel gözükmedi.
Güzel değil mi yoksa?
Şunu şuraya koyabilir miyim?
<clears throat> Galiba ben bunu yaptım. Ama gerçekten de bu da çok zor bir şey yani yapmak için. Bu ne böyle? Biliyor musunuz, ben short çekerken gerçekten kamera arkasında bunları kurmakla çok uğraşıyorum ve çok zamanımı alıyorlar.
Aa, ben yaptım.
Aa!
Böyle bir şey.
Pelin güzel bir şeymiş.
Böyle hareket ediyor.
Bakayım. Ona da bakacağım. Arkadaşlar kaplumbağa çıktı. Bu bizde yoktu gerçekten ve güzel oldu. Şu altı da silikon gibi böyle esnek.
Allah.
Pelin ver, onu da bir göstereyim. Sallaya sallaya.
<laughs>
Bu güzel. Bu yoktu bizde bu kaplumbağa. Bu da çok güzel. Bu da yoktu. Şimdi Pelin'cim sen bunları al.
Ben şunu bir
Ben de şunu bir alayım. Bu şey mi? Aa, çok güzel Pelin. Arkadaşlar bakınız, bu çok güzel gerçekten. Şöyle bir maymun çıktı.
hareket ediyor. Maymun değil ki o.
Ve çok hoş. Maymun.
Ay şurası hareket ediyor.
Hayır, hareket edince çıkıyor.
Anne hareket ediyor. Orayı tutma.
Neresi hareket ediyor?
Verir misin?
Ha. Şimdi anladım. Şöyle yani Pelin. Pelin böyle demek istiyor. Evet, şu an yürüyor arkadaşlar.
Ayağı da şeyde.
Şu an yürüyor.
Ayağı ve kuyruğu.
Ama ben bunu çok beğendim. Gerçekten çok çok güzel bir maymun. Bak bunlarla her tarafa asılıyorlar. Bunlar biliyorsun her tarafa.
Şöyle şey yapma.
Yok, öyle yapmayacağım bunu. Her tarafa tutunuyorlar. Bu bir maymun arkadaşlar ve çok güzel bir maymun. Üçü de bizde yoktu.
Bir saniye. Bu bir maymun de.
Kaç dakika bu arada?
Beşli.
Hakikaten sürekli.
Anne, bu bir maymun de.
Bu bir maymun.
Bu bir kaplumbağa. Bu bir koala.
Koala. Üçünden hangisi güzel?
Kaplumbağa. Biraz bu tarafa getirsen.
Açıkçası kaplumbağa mı?
Biraz bu tarafa getir.
Ben bilmiyorum. Ya Pelin'cim nereye getireyim ne bileyim, görmüyorum.
Hani buraya getir işte.
Arkadaşlar ben bunu sevdim.
Ben de bunu.
Ben maymunu sevdim. Yalan söyleyemeyeceğim. Şöyle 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 göstermek <laughs> istiyorum. Bakınız net net göstermek istiyorum. Dur Pelin'cim bunu bir gösterelim net. Kuyruğu oynuyor böyle yürür gibi. Evet sonra şöyle. Yani bilmiyorum, çok hoş, çok değişik. İlk defa böyle bir şey gördüm. Göster şimdi.
Ben de bunu beğendim. Böyle kaplumbağa.
Göster ama her tarafını göster. Benim gibi detaylı göster.
Kaplumbağa yeşil, koyu yeşil. Bu dışlandı. Bunu niye sevmiyorsun?
Hangisi? Onu sevdim ben, bu koalayı bir kere çok sevdim gerçekten. Gerçekten çok tatlı. Hem bizde yoktu. Şöyle ben bunu zaten beğendim.
Hadi.
Başka?
1'den 3'e kadar sıralama yapalım.
Kaplumbağayı zaten beğenmiştim. Ama böyle aşırı aşırı beğendim diyemem tabii ki.
Ben 1'e koyuyorum kaplumbağayı.
Benim maymun birinci, ben de bunu seçiyorum bir olarak. Pelin bir olarak kaplumbağayı seçti.
2 olarak ben de.
İki olarak kesinlikle koala.
2 bu.
3 olarak bende kaplumbağa yer aldı. Pelin'de maymun yer aldı.
3 olarak ben de.
Ama bence maymun çok farklı bir şey çıktı. Yani değişik bir maymun. Şöyle hatta bir kutunun üstüne koyalım. Şöyle. Gerçekten çok güzel ama ya.
Ben de.
Şunları da koyalım.
Yürüyorum.
Şunları da koyalım. Arkadaşlar bakınız çıkan... Aa dur!
<laughs>
Çıkanlar bunlar. Bizim kafamızın yarısı, benim kafamın yarısı nerede arkadaşlar ya?
Benim de yok.
Biz niye buraya yapıştık acaba?
Bak ana.
Neden böyle hep böyle? Neyse. Bunlar biraz yaramaz hayvanlar galiba. Akıl durmuyorlar. Koy.
<laughs> İçini birden düşürüyormuş.
Gerçekten güzeller. Eğer takipçimiz bizi seyrediyorsa arkadaşlar bu video takipçimize gelsin arkadaşlar. Evet. Kinder sürprizden bunlar çıktı.
Anne bir şey yapabilir miyim?
Pelin'cim <laughs> ya.
<laughs> Dur bir saniye. Şimdi burada şöyle vuracağım alttan.
Koala ne güzel sallanıyor kendi kendine.
<laughs> Hepsi kucağıma düştü.
Evet arkadaşlar videomuz bu özelde çıktı değil mi? Bu arada bu özelde çıktı.
Şu maymun.
Özelde çıkması bence çok iyi bir şey. Çünkü gerçekten bence de özel.
Onun adı bence maymun değildi.
Ay maymun Pelin'cim bu maymun.
Başka bir şeydi.
Şempanze.
İşte şempanze o.
Yani bizim pandamız vardı. Göstereyim mi size?
Gözüm nasıl?
Arkadaşlar bakınız bu da bizim pandamız.
Gözüm nasıl?
Bu da bizim pandamız. Pandamız da çok. Gözün çok güzel, kaplumbağa göz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. <laughs>
Uzattıkça uzat.
Tamam. Yeterli. Evet. Pelin uzattıkça diyorsun, kapat.
Ha.
Beni bekliyorsun her şeyde. Evet Pelin'cim, kapatır mısın?
Bay bay demedim.
Hoşçakalın dedim ben, her şeyi dedim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.